Şuraya bak ya. Varroa'nın dibi. Dünya kadar. Şimdi verdiğim oksalit asitin etkisi dört gün önce, hatta üç gün önce, bugün dördüncü gün olacak. Bir tane arım var. Ee, yaklaşık olarak bir buçuk ay önce falan bölme yapmıştım. Şu anda gayet iyi durumda. Yani bayağı gelişti. Ama varroa tespit ettim. Erkek gözlerinde her açtığımda varroa vardı. Ben de oksalit asitle müdahale ettim. Görüldüğü gibi yani şu ilk verdiğim, hatta hayır, aslında ikinci, ilk verdiğim değil de birinci de çok az bir miktarda verdim alışmaları için. Bir yarım ölçek falan. Sonra ikincisinde on beş milim, yirmi milime yakın, yani on beş milim. Sonuç Sonuç şu anda en az da bir üç yüz tane varroa var. <clears throat> Orada bir tane petek erkek gözü var. Tam daha kapanmamış. Onun kapanmasını bekliyorum. Onun da